Arkadaşlar, üzülerek söylüyorum. Bir iki haftalığına Danimarka'ya gitmem gerekiyor. Orada işlerim çıktı. Gitmişken kendi eksiklerimi oradan alıp geleceğim. Yine sizi videosuz bırakmamaya çalışacağım. Tekneyi paketledim böyle. Daha bitmedi de aşağı yukarı. Hazırlıklarımızı yapıyoruz valiyle. Birazdan çıkacağız. Havalimanına gideceğiz. Akşama da uçacağız. Uzun bir yolculuk olacak. Son hazırlıklarımızı yaptık arkadaşlar. Bitirdik. Mavi kızımızı bu şekilde bırakıyoruz. Dingiyi arkaya aldım yine. Ön tarafa almak istedim. Gücüm yetmedi, kaldıramadım. Sağlamda. Arka tıpasını açtım. Yağmur falan yağarsa dolmasın diye içine, su aksın diye. Perdelerimi kapattım. Elektrik hattımızı, suyumuzu, gazımızı hepsini kapattım. Sırt çantamızı aldık. Mali hazır. Çöpümüzü aldık tabii ki. Mali'nin transport çantasını özleyeceğim kızımı. Biraz işlerden dolayı, daha doğrusu ya Danimarka'da yapacağım işler falan var. Halen benim orada bir motor yatım var. Kullanmadığım bir motor yat. Onun eksikleri var, onu hazırlayacağım. Sezon geldi. Genelde Danimarka'da sezon başı satışlar oluyor. Sezon sonu değil de biraz tersi orası. Artı Danimarka'daki firmamda işlerim var. Evde biraz işlerim var. En kısa zamanda bunları halledeceğim. Amaç tekrar buraya dönmek. Seyrimize devam etmek. 22 saatlik bir yol, uzun bir yol olacak benim için. Gerçekten uzun bir yol uçakla. Evet. Havalimanına geldik. Burası Cagliari'nin havalimanı. Çok sakin. Hiç kimse yok gibi yani. Zaten her 2 saatte 3 saatte bir uçak var. Ben geldiğimden beri uçaklar kalkmadı. Şu an saat 4. Benim uçağa 2,5 saat var. Buradan Milano'ya uçacağız. 1 saat 10 dakika bir uçuş saat var ona göre. Milano'da geceleyeceğiz sabaha karşı. Ondan sonra Frankfurt'a gideceğiz. Korona testimizi yaptık.
15 dakikada sonuç geldi. Allah şükür negatif. Ne kadar diye soracaksınız. İnan ki benim de dalgınlığıma geldi. Kartı verdim, çektiler. Ne fiyatına baktım, ne sordum. Ama internet sayfalarında yazdığına göre 35 euro diye biliyorum. Fatura gelince göreceğiz <laughs> artık. Mali, come here. Bu kadar da başıboş dolaşmasın. Görüyorsunuz havalimanı bir kişi karşıdan. Şu tarafta hiç kimse yok. Dışarı çıktım temiz hava almak için. İçeride bunaldım. İçeride parmakla sayılacak kadar az insanlar var. Onlar da zaten çalışanlar genelde. Tek tük şeyler falan. Bayağı bir sakin. Aslında böyle sakin olması hoşuma gitti. Çünkü Mali için de iyi oldu. Benim için de iyi oldu. Kalabalıkını sevmiyorum fazla. Rahat rahat dışarı çıkıyoruz. <laughs> Mali'de geziyoruz, dolaşıyoruz, tekrar içeri giriyoruz. Bir ekspres alıyoruz. Oturuyoruz. Normal espresso dışarıda 1 euro. Havalimanında 1.10. Ben burada 2 euro, 2 katını falan isterim diye düşünüyordum. Ucuz. Bence güzel bir havalimanı fiyatlarına göre çok çok uygun. Az önce indik Danimarka'ya arkadaşlar. Şimdi test için polise gideceğiz, bu korona testi için. Ama testimizi yaptık. Şöyle size bir kısa bilgi vereyim dedim. Havalimanından çıktık. Danimarka'ya girdik. Gördüğünüz gibi hava bulanık. İnce ince yağmur yağıyor. Normal. Tipik bir Danimarka. Dışarısı biraz serin. Havalimanı bayağı uğraştırdık. Korona testimizi yapmamıza rağmen tekrar korona testi yaptılar. 15-20 dakika beklettiler. Artı 10 gün karantina verdiler. 4 gün sonra PCR testi yapacağım. O PCR testi negatif çıktı mı karantinamız da bitiyor. Bayağı bir sıkılaştırmışlar. Uğraştırdılar bayağı bizi. Şimdi evin yolunu tuttuk, eve doğru gidiyoruz. Dinleneceğim bugün. Yarından itibaren işlerime başlayacağım. Burası Aarhus. Ekolojik bir park. Doğal bir park. Bugün hava güzel. Genelde hava güzel olduğu zaman milletin fazla çıkıp dolaşacağı bir yer olmadığı için, bir de halen korona döneminde olduğumuz için millet böyle yerlere geliyor.
Böyle bir sürü geyik var. Az ileride domuzlar var. Yabani domuzlar. Onlar fazla gözükmüyor ama geyikler böyle insanlarla iç içe. Millet çocuklarını getiriyor. Havuç veriyorlar, mısır veriyorlar. Spagetti veriyorlar. Şu an gözüme bakıyor, benden bir şeyler bekliyor. Biz ailece geldik buraya. Böyle bir pazar gününün yürüyüşü yapalım dedik. Gel.
Elmanın kokusunu alıyor. Ele.
Jeg så den ikke, jeg troede, det var en.
İki. Böyle de tatlı hayvanlar. <laughs>
Oh, it's adorable. Does it get afraid if you touch?
Tag en bid af din æble og så ned i din hånd.
Hanımefendi elma istiyor. Şöyle size biraz ortalığı göstereyim dedim arkadaşlar. Yavrucuklar yorulmuşlar. İnsancı hayvanlar kaçmıyorlar. Benim motor yat arka tarafta. Aalborg Marina'ya geldim. Burada motor yatı kontrol edeceğim. Eminim şu an <laughs> perişan bir durumda. Şuradan yeni bir yelkenli getirmiş arkadaşlar, yerleştiriyorlar. Bunun çıkmasını bekleyeceğim. Bu benim motor yat arkadaşlar.
Bayline 35 fit. Bu ben 5 sene önce almıştım bunu. İlk teknem. Bundan denize açlandım. Tabii ki uzun seyirlerim olmadı bunun. Geçen sene bunu satışa çıkaramadım. Daha doğrusu satışa çıkardım da ufak sorunlar oldu. Onları da size anlatacağım. Ondan dolayı satamadım diyeyim. İnşallah bu sene halledeceğiz. Elden çıkaracağız. Şu an perişan bir durumda. Şöyle oldu perişan durumda olması. Ben geçen sene 10. ayda Kuretin'e gittiğimde, kendi teknemi almaya gittiğimde burada arkadaşım birine emanet etmiştim. Kendisi de amatör. Denizden o çıkartmıştı. Tam 10. ayda. <laughs> Bilmediği için halen usturmacılar dışarıda duruyor. <laughs> Görüyorsunuz. Onlar bile toparlanmamış. Alt tarafı da yıkanması gerekiyordu. Yıkanmadan konulmuş. Bunların hepsinin bakımını yapmam gerekiyor. Şu an daha içine girmedim. İçini hiç düşünemiyorum bile ne durumda olduğunu. Burası Danimarka çok rutubetli bir yer olduğundan, havasız şey olduğundan birkaç ay içinde müthiş derecede bir küflenme oluyor. Herhalde içinde müthiş bir küflenme vardır. Hırvat'tan geldikten sonra hava soğuktu. Bu sefer kendim temizliğini yapamadım. Yalnız pervanelerini söktüydüm. Onları temizletirdim. Burasından görüyorsunuz durumları. Şöyle göstereyim size. Motoru. Çok seviyordum bunu. Gerçekten çok seviyordum. Ama şimdi o kadar bir soğudum ki bundan. Bir an önce elden çıkarmak istiyorum. Soğumamın sebebini anlatayım. Geçen sene ben bunu satmak istedim. Hatta arkadaşım biri Türkiye'den almak istedi. Anlaştık. Fiyatı falan hepsini. Buradan göndermeyi de ayarladık. Transportu. Danimarka'da biraz değişik. Bu teknenin kağıdı halen yok. Registering kağıdı. Türkiye'ye gitmesi için de tabii registering kağıdı yapılması gerekiyor. Neyse dedim başvuralım. Çünkü Danimarka registering kağıtları önemsemiyorlar burada. Biz de dedik başvuralım buna. Registering kağıdını çıkartalım. Ondan sonra Türkiye satışını yaparız, götürürüz, kaydını yaparız dedik. Ama lakin şöyle bir sorun oldu. Seri numaralar tutmadı. Şöyle göstereyim size. Şurada gördüğünüz seri numaralar. Şu üçüncü rakamdaki 2 Z diye yazılmış. Sondaki gördüğünüz 193'te 293 diye yazılmış. Bu sebepten dolayı kaydedemedik. Registerin yerini aradık. Arkadaşları. Daha doğrusu onlar bize söyledi böyle bu durumda diye. Ya dedik ne yapacağız? Bu kayıt olmuyor. Yani hırsızlık malı mı oluyor, ne oluyor? Yapacak bir şey yok dedi. Adam söyledi laf şu oldu. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde Danimarka'da sat. Yurt dışına çıkaramazsın.
Yani bunu registeringini söylüyor. Normal bu şekilde olması ya bir çalıntı ürün olarak geçiyor, şey olarak geçiyor. Yani bir sürü şeyler var yani siz anlıyorsunuzdur durumu. Sonuçta çıkartamadık. Registerini de yapamadık. Avukat tuttum burada. Aldığım eski sahibi onunla kontağa geçtim. O zaten biliyormuş. Bana söylemedi. Ama sonuçta bir yere varamadık. Avukat bayağı ilgilendi, uğraştı. Ama Danimarka'nın kanunları değişik olduğu için herhangi bir hiçbir şey yapamadık. Neymiş? Kanunları ona söyleyeyim. 98'den önceki tekneler registering gerekmiyormuş. Yani gerek duymuyorlar, şart değilmiş. Bu da 93 model bir motor yat. Çift motor, 170 beygir her bir motor. Toplam 340 beygir yapıyor. Dizel. Aslında tekne buna da çok masraf ettim. İçini değiştirdim. Ufak tefek eksikleri vardı, onları yaptım. Bu teknenin bana faydası şöyle oldu. Tabii denizi sevdirdi. Denizi sevdirmenin dışında elim alıştı biraz. İçerideki elektronik eşyalara, kablo, elektrik sistemlerini düzenlemeye. Mesela bunun sol panelini kendim takmıştım. Bir 100 voltluk bir sol paneli takmıştım. Yukarıda bilmiyorum görebiliyor musunuz bir lamba var. Onu kendim taktıydım. Ondan sonra içeride müthiş derecede değişiklik falan yaptım. Jeneratörünü takmıştım. Ama sonuçta elimize kaldı. Bunu bir şekilde burada daha uygun fiyata geri dönmeden elden çıkarmayı düşünüyorum. Alt bakımını falan yaptıktan sonra, içini temizledikten sonra çadırda <laughs> rüzgardan kaymış yan tarafta duruyor. Bir an önce elden çıkarmak gerekiyor bunu. Evet, burada cam da açık. Tuvaletin cam olması lazım. Alt taraf tam berbat. Boyanması gerekiyor. Bunu artık iki tane arkadaş getireceğiz. Buraları kazacağız. Bir zehirli boya atacağız. Motor kısmı sana tamamen berbat. Ha pardon, söylemeyi unuttum. Tabii bunu satamadık. Satamamanın dışından öte yana bir de motorun birini yaktık. Motorun birinde müthiş derecede bir sıkıntı var. Zaten yine almaya imkansız. İkinci el bir tane bulduk. İngiltere'de. O da 4000 euro civarında. Getirip takmasıyla beraber 6000 euroyu bulacak. Onun için de hiç uğraşmak istemiyorum. Tek motor bozuk şekilde bu şekilde artık ne verirlerse diyeyim elden çıkaracağım. Uğraşmak istemiyorum. Gerçekten bundan yoruldum. Bundan hiç uğraşmak istemiyorum. Şöyle bir de içine bakalım arkadaşlar. Bayağı bir dağınık. Bayağı bir işimiz var. Aynen gördüğünüz gibi. Küflenmiş resmen teknemiz. Güzel bir bakım istiyor. Bu bile halen ortada duruyor. Şöyle içeri girelim.
Bayağı bir temizlik yapacağız. Artık uğraşacağız. Burası mutfak. Şurada bir tane buzdolabımız var. Şunu böyle açalım, hava alsın. Burası mutfak oluyor zaten böyle. Burası biraz daha geniş yatak, karanlık gerçi gözükemiyor fazla da. Double yatak oluyor burası. Elektrik sistemi. Salon. Oturma yeri. Burada televizyon vardı. Büyük bir televizyon. Hatta onu kendi tekneme götürdüm, sökmüştüm. Burada bırakmak istemedim. Onu da yine almıştım zaten. Burası tuvalet. Tekneye yeni girdim, pat diye her şeyi açıyorum. <laughs> Umarım karşımıza kötü bir şey çıkmaz. Banyo olarak da kullanılıyor tabii ki. Burası sözde master kabin. Şöyle iki kişilik bir yatak var. Şurada ufak bir oturma yeri var. Make-up için ayna var onun altında, eşyalar yeri falan. Şurada bir lavabo var. Burada ayrı bir aynalık var. Açayım. Dolap. Gözüküyor. Dolaplar burada aslında bayağı var. Şurası dolap, şurası dolap. Şu alt taraflardan hepsi kullanılıyor. Bunun büyüklüğü 10,5 10.80'da hatırladığıma göre, genişliği 3.48. Kısa turlar için çok güzel. Mesela limandan, marinadan çıkıp da böyle bir açılıp keyif yapmak için dört dörtlük bir tekne. Yazları gerçekten güzel güzel zaman geçirdik. Geçen yaz tabii ilgilenemedim bundan hiç neredeyse. Ama ondan önce 2016, 17, 18, 19, 18 çok güzeldi. Havalar burada çok güzeldi. Bir uzun süre, bir iki ay falan. Belki hatta 3 ay neredeyse güneş vardı. Neredeyse her gün teknedeydik. Tadını çıkardık. Şurada da bir tane buzdolabımız vardı. Artı şurada bir lavabomuz yine var. Şunu da açalım. Hava alsın. Bu da zaten küflemiş. Buraya iki tane kamera takmıştım. Kendim bu kameradan aynı tekne öbür teknemde de var. Biri ön tarafı gösteriyor, biri arka tarafı gösteriyor. Ama bu maviye kendi tekneme halen takamadım. Zaman bulamadım. Onun için onu da yakın zamanda halledeceğiz.
Evet, dışarıda dingimiz var. Dingi motorumuz var. Bu motoru da ben Çin'den geldi bana. 3.6. Bayağı da ucuza aldım bunu. Sıfır geldi tabii. Çok aşırı da memnundum bundan. Hatta bunu götürmek istiyordum. Elimde iki tane olduğu için <laughs> gerek duymadım üçüncüsüne. Önümüzdeki hafta iki arkadaşlar yanıma alıp gelip burayı tamamen temizleyip bir iki gün çalışacağız. Ondan sonra bu teknemizi elden çıkaracağız. Yani durum böyle. Görüşmek üzere.